İstanbul Sarıyer ilçesinin 9 köyünden biri olan Garipçe Köyü, Boğaz'ın Karadeniz'e hakim manzarası, temiz havası, taze balıkları ve antik kaleleriyle birlikte huzur arayanları kucaklıyor. Biz de Türk Cumhuriyetlerinden gelen öğrenci arkadaşlarımızla şehrin yoğunluğundan ve gürültüsünden kaçıp Garipçe Köyü'ne geldik. Şimdi sizi eşsiz manzarayla baş başa bırakıyoruz. Gurbetten Sıla'ya başlıyor. Sessizliği, sakinliği ve doğanın muhteşem halini Garipçe Köyü'nde bulduk. Arkadaşlarımızla birlikte Garipçe Köyü'ne geldik. Şimdi yanımda Bek Sultan var, onu tanıyalım. Hoş geldin, seni tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. İsmim Beksultan, Kırgızistanlıyım. Burada İstanbul'da Marmara Üniversitesi'nde İletişim Fakültesi'nde gazetecilik bölümünde 3. sınıfta okuyorum. Daha bitirdim yani doğrusu.
Üçü bitirdin, dördüncü sınıfa geçtin.
Evet.
Peki ders kaldı mı yaz tatili için?
Yaz tatili için evet bıraktık.
<laughs> Kaç tane?
2-3 tane diyelim.
Olsun. Türkiye'ye okumaya gelen arkadaşlarımız için ben hep şunu söylüyorum. Bambaşka bir ülkeye geliyorsunuz, başka bir dilde eğitim görüyorsunuz. Ders bırakmanız normal. Önemli olan okulu bitirmek en sonunda. Peki 3 yıldır mı Türkiye'desin?
Evet, 3 yıldır Türkiye'deyim.
Peki tercih ettiğin bölümle ilgili birazcık sohbet edelim. Gazetecilik bölümü. Bu bölümü tercih etmende özel bir sebep var mıydı acaba Beksultan?
Evet, özel sebep benim kendi kişiliğimdir. Yani ben kendim çok gezmeyi severim. Öyle yeni insanlarla tanışmayı, özellikle çok gezmeyi ve fotoğraf çekmeyi. Yani bu da yakından öyle gazetecilikle alakalı. Yapabileceğim öyle en iyi iş gazeteciliktir diye yani kendim seçtim.
Peki gazetecilik bölümünü okumaya, bu bölümü seçmeye ne zaman karar verdin?
Daha lisede okurken yani daha liseyi bitirmeden öyle karar verdik yani.
Aslında gazetecilik zor bir bölüm. Sebebi sürekli koşuşturman ve algılarının açık olması gerekiyor aslında haber yakalayabilmek adına. Peki gazetecilik anlamında hangi yöne yönelmek istiyorsun?
Ya bu yani kulağı dört açmak diye şey var ya, o şey bende var yani, her şeyden öyle her an haberdar olmak isterim yani. Ya bir de öyle yeni insanlarla tanışmak, gezmek yani koşturmak o benim fıtratımda var zaten. Yani öyle gazetecilik olarak da yani uluslararası bir gazetecilik yapmak isterdim yani muhabirlik yani örneğin.
Peki gazetecilik eğitimini Türkiye'de alıyorsun. Hatta artık bitirmek üzeresin. Son bir yılın kaldı. Staj dönemin oldu mu?
Staj dönemim bu yaz yapmayı düşünüyordum işte. Onun için kaldım burada.
Yazın gitmeyeceksin ülkene.
Evet, yazın buradayım.
Yazın buradasın ve artık bir şekilde aslında çalışma hayatına stajla birlikte atılmış olacaksın. Peki Türkiye sana gazetecilik anlamında bu bölüm okuduğun için soruyorum, neler kattı?
Neler kattı? Yani çok şey kattı diyebiliriz de öyle açıklayacak olursak yani öyle ya yeni bir dil yani öyle Türkçe. Yani artık öyle Türkçe dünya dili de olmak üzere diyorlar da yani öyle olursa daha güzel olur yani.
Evet. Ve
İngilizce biliyorum, artı Rusça biliyorum yani öyle bir de Türkiye'de çok uluslararası olarak yani kongreler, şeyler yani öyle ya etkinlikler oluyor çok uluslararası. Onlara da katıldım yani öyle. Ya örneğin öyle İstanbul 2010'da Avrupa Kültür Başkenti olmuştu. Orada dünyadan öyle Dünya Gençliği diye bir program vardı. Orada bir sürü öyle gençler geldi yani öyle dünyanın her tarafından. Yani oralarda tanıştık, öyle yeni tecrübeler, yeni öyle arkadaşlıklar edindik yani öyle. İyi şeyler kazandırıyor.
yani evet. Yani aslında bölümünle ilgili birçok sosyal etkinlik yapılmakta Türkiye'de. Peki artık dersleri, her şeyi, stajı bir kenara bırakalım ve şöyle arkamızdaki manzaraya baktığımız zaman, şu deniz kokusunu içimize çektiğimiz zaman güzel bir yerdeyiz. Seyircilerimize de söylüyorum, kesinlikle gelmeniz gereken bir yer Sarıyer ilçesinde bulunan Garipçe Köyü. Burada sessizlik hakim, sakinlik hakim, deniz sesi hakim.
Eğer gerçekten sakinliği ve huzuru arıyorsanız buraya gelmelisiniz. Buraya daha önce gelmiş miydin?
Buraya daha önce gelmedim. Ya aslında öyle İstanbul öyle Rusların matruşka dediği bir oyuncağa benziyor yani. Biliyorsunuz ya, içini açtığınızda öyle içinden bir tane daha çıkıyor, bir tane daha çıkıyor. Ya bu İstanbul'u gezmeye başladım yani öyle birinden biri daha müthiş manzaralar çıkıyor karşına yani. Ya sadece İstanbul değil de Türkiye'nin de tam olarak öyle olduğunu düşünüyorum yani.
Aslında İstanbul'a mega kent deniliyor. Mega, mega kentin içerisinde bir köyün olması ve hala yapılanmamış, hala köy olarak kalması çok büyük bir durum. Yeşilliğinin ve doğasının bozulmaması. Buradan haberi olmayan birçok izleyicimiz vardır diye düşünüyorum. Çünkü çok keşfedilen bir yer değil aslında burası. Sen şimdi gazeteci olacaksın ve fotoğraf çekmeyi seviyorsun.
Evet.
Sence fotoğraf çekmek için uygun bir yer mi burası?
Evet, evet, çok güzel manzaralar var yani buradan. Fotoğraf çekmek için uygun.
Peki, sence buranın adı neden Garipçe Köyü?
Bilmiyorum, belki öyle sizin dediğiniz gibi mega kentleşmeye öyle mega kentleşme olmasına rağmen yani öyle, evet, dışında kalması öyle garip gelmiyor mu size?
Dışında kalması sebebiyle.
Oradan geliyor olamaz mı?
Aslında birazcık yaklaştığın diyebilirim. Yani rivayetlere göre diyelim. Garipçe Köyü'nün adının Garipçe olmasının sebebi İstanbul'un dışında tek başına, yalnız başına burada kalmasıymış aslında. Aslında bu çok güzel olmuş çünkü buraya dokunulmamış, doğası bozulmamış buranın. İyi ki de burası Garipçe Köyü olmuş, değil mi?
Evet. İyi ki uzakta kalmış öyle garip garip ama
Doğası da bozulmamış. Şimdi bu güzel manzaradan, bu güzel havadan ailene, sevdiklerine, Gurbetten Sılaya programı aracılığıyla mesajın varsa iletebiliriz.
yani tanıdıklarım herkese öyle selam söylüyorum yani öyle arkadaşlar olsun, aile olsun, akraba olsun. Hepsine büyük selam Türkiye'den.
Garipçe köyünde sessizliği, sakinliği ve doğayı bulabilirsiniz dedik ama bir şeyi atladık aslında. Fatma ablanın tezgahında bulunduğu gibi organik ürünleri de burada bulabilirsiniz. Ne de olsa burası Garipçe köyü. İstanbul'da çok keşfedilmemiş, çok ellenmemiş, doğasına çok dokunulmamış bir yer. Şimdi yanında bir arkadaşım var, onu tanıyalım. Hoş geldin, seni tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Adım Asel, Kırgızistan'dan geldim. 3 senedir İstanbul'dayım. Burada öğretim amaçlı geldik.
Hangi bölümde okuyorsun?
Bilgisayar öğretmenliği.
Bilgisayar öğretmenliği de okuyorsun. Şimdi seninle bölümünle ilgili sohbet edeceğim ama şöyle kameraya dönelim, güzel yüzünü görsünler senin. İlk önce bulunduğumuz yerle ilgili sohbet etmek istiyorum. Buraya daha önce gelmiş miydin Garipçe Köyü'ne?
Yok, buraya önceden daha gelmemiştim. İlk kez. Hayır, burası aslında çok güzel bir yermiş. Çok beğendim. Yeşilliklerle dolu.
Gerçekten çok güzel, gerçekten çok güzel bir yer.
Evet, gerçekten
Peki, şöyle bir nefes aldığın zaman burnuna burada ne kokusu geliyor?
balık kokusu. <laughs>
Evet, köy geçimini balıkçılıkla sağlamakta. Burada bol miktarda balık bulunmakta aslında. Peki balığı sever misin? Balık yemekten hoşlanır mısın?
Balığı aslında çok severim.
Deniz ürünlerini seviyorsun.
Çok seviyorum.
O zaman tam yerindesin. Taze balıkların bulunduğu bir yerdeyiz aslında. Bulmak çok zor. Direkt denizden çıktığı gibi restorana gelip tüketebiliyoruz burada balıkları ve arkamızda gördüğün gibi organik ürünler bulunmakta burada ve en saflığıyla en temiz haliyle aslında soframıza gelmekte. İstanbul'da mega kentte bunları bulmak aslında çok zor, değil mi?
İmkansız aslında İstanbul'da bulmak da. Bu yüzden burada olmamız ve doğal ürünleri hani aa, evet görmek çok güzel.
Görmek çok güzel, değil mi?
<laughs>
Kesinlikle öyle. Seyircilerimize burayı şiddetle tavsiye ediyoruz.
Evet,
Peki birazcık bölümünle ilgili sohbet edelim seninle.
tabii.
Bölümü bize birazcık anlatabilir misin? Tercih etmendeki sebep nedir acaba?
Tercih etmemde bir sebep şu, yani 21. yüzyıl hani sürekli inovasyon, hani sürekli gelişme, teknoloji gelişme. O yüzden bu bölümü tercih ettim ve şu an çok memnunum tercih ettiğimden. Öyle devam ediyoruz.
Peki okul bittiği zaman neler olacak?
Okul bittikten sonra inşallah bitirelim de. <laughs> Bitirdikten sonra inşallah küçük bizim şey nesil
Peki zor bir bölüm mü?
zor.
Yani seni sabahlara kadar çalıştıran bir bölüm mü?
Evet, biraz zor çünkü teknik bilimler hani Fen bilgisi olsun, matematik hani biraz öyle olduğu için hani biraz zor oluyor. Ama tabii teknikten bir şey biraz anladığın zaman, hani biraz da severek yaptığın zaman hani oluyor.
Peki bu bölümü tercih etmeye ne zaman karar verdin? Ne zaman ben bu bölümü okumalıyım dedin?
Ben kendim meslek lisesi çıkışlıyım. Orada da bilgisayar bölümdü. O yüzden devam etmek istedim ve bu bölümü tercih ettim.
Başarılısındır diye düşünüyorum ki meslek lisesinden sonra üniversiteyi de bu bölümde okumuşsun ve eminim ki ülkene bu bölümle ilgili, bu sektörle ilgili güzel şeyler götüreceksindir diye umut ediyorum. Peki İstanbul'dayız ve İstanbul'da yaşıyorsun. Başka bir şehirde yaşadın mı ya da gittin mi Türkiye'de başka bir şehre?
Yok, başka bir şehirde yaşamadım da ama gittim. İzmir'e gittim, Eskişehir'e gittim. Karadeniz'e gittik, o bölgeleri gezdik.
Nasıldı peki gittiğin yerler?
Çok güzel ama İstanbul gibi değil yani.
Zaten İstanbul'a alışan, yani evet başka şehirleri seviyor ama İstanbul'u bir şekilde özlüyor ve arıyor. Bu yoğunluğa, bu trafiğe, bu sese rağmen aslında. Peki şu an İstanbul Garipçe Köyü'ndeyiz. Sakin ve sessiz bir yerdeyiz. Aileni de özlemişsindir diye düşünüyorum. Ailene, sevdiklerine, ülkene bir mesajın varsa iletebiliriz.
<laughs> Apa, мен сиздерди аябай сагындым. Salam.
Karadeniz'in Marmara Denizi ile buluştuğu noktadayız. Garipçe Köyü'nde antik kalelerin bulunduğu yerdeyiz. Yanımızda bir arkadaşım var, onu tanıyalım. Hoş geldin, seni tanıyabilir miyiz?
Merhaba, benim adım Aida. Kırgızistan'dan geliyorum.
Aydan hangi bölüm, hangi üniversite, kaç yıldır Türkiye'desin?
İstanbul Üniversitesi Eğitim Fakültesi Bilgisayar Öğretmenliği Bölümü.
Üçüncü sınıftasın.
Evet, üçüncü sınıf. Türkiye'de 3 yıl buradayım artık.
3 yıldır Türkiye'desin. Peki Türkiye'de hep İstanbul'da mı yaşadın, başka bir şehirde yaşadın mı?
Yok, İstanbul'u gördüm. Burada kaldım zaten.
Burada kaldın, tömer okumadın.
Hayır, ben zaten Kırgız Türk Kız Meslek Lisesi'nden mezunum. Oradan direkt burayı seçtim, buraya geldim.
Meslek lisesinden buraya geldin. Şu anda Türkiye'desin, şu anda İstanbul'dasın, şu anda güzel manzaralı bir yerdesin aslında. Buradaki yaşantınla ve üniversiteyle ilgili aslında sohbet edeceğiz seninle ama bence şu güzel anı kaçırmamamız lazım diye düşünüyorum. Buradaki manzarayı, buradaki atmosferi izleyicilerimize nasıl anlatmak istersin?
Kesinlikle çok güzel. Buraya gelmesi lazım herkes. Yani sadece mesela biz gençler olarak Taksim'i biliyoruz işte Karşıyaka'yı yani Karşı Asya tarafını biliyoruz işte olmuş buymuş diye. Bence yani insan doğayla iç içe olması lazım. Kesinlikle bu denizin kokusunu alması lazım. Hem sağlık açısından da bizim için yararlı olur. Ve yani bu manzara çok güzel. Büyüleyici bir manzara. Hem az önce sizin dediğiniz gibi Karadeniz'le Marmara Denizi'nin birleştiği bir yer.
Marmara Denizi'nin birleştiği yer.
Güzel bir yer yani.
Ve bunu görmek ve haritayı aklımıza getirmek, haritadaki noktayla buradaki noktaya şöyle bir kafamızda bir araya getirmek aslında çok güzel oluyor. Ve ne kadar güzel bir yerde yaşadığımızı da bu manzarayla birlikte aslında görüyoruz. Birazcık bölümüne dönelim peki. Bilgisayar öğretmenliği bölümü. Öğretmen olmak başka bir meslektir aslında. Her zaman bunu söylerim. Öğretmenlik kutsal bir meslektir. Şimdi öğrencilerin olacak senin ilerleyen yıllarda. Öğretmenlikle ilgili bize neler söylemek istersin?
Öğretmenlik gerçekten zor bir meslek. Öyle mesela herkes doktor olabilir, aşçı olabilir herkes. Ama öğretmen olmak çok zor bir şey. Çünkü yani ayrı bir sorumluluk gerektiren bir şey. Çünkü senin elinden çocuklar büyüyecek. Yeni nesil senden sorumlu olacak. Eğer sen diyelim ki bir çocuğa kötü bir muamele yaptın ve kötü bir diyelim ki yani eğitimi tam anlamıyla vermediysen yani o neslin sorumlusu sensin. Sonra da mesela ben Kırgızistan'a o yüzden gideceğim. Yani burada mezun olacağım inşallah Kırgızistan'a gideceğim ve elimden geldiği kadarıyla yeni gelen nesle iyi bir eğitim vermeye çalışacağım. Çünkü şu anda hani durumlar da yani süper diyecek kadar değil. O yüzden <laughs> bizden soruluyor her şey.
Aslında çok umut verici konuşuyorsun ve gelecek nesiller için senin gibi bir öğretmen olduğu zaman çok daha başarılı, çok daha genç ve çok daha aktif bir nesil o zaman bizleri bekliyor, ülkeni bekliyor olacak. Peki öğretmek konusunda bilgileri bilmek ayrı ama onları öğrencilerine aktarabilmek apayrı bir durum. Peki bilgilerini öğretmekte problem yaşayacağından hiç korkuyor musun?
Korkuyor muyum? Bence bu tecrübeye bağlı olacak. İlk önce insan hani sürekli aynı yerde durmamalı. Sürekli mesleki yönden gelişmesi lazım. Farklı seminerler olsun, başka bir kurultaylar olsun. Ben onları mutlaka kaçırmıyorum. Oralara gitmek istiyorum. Gidiyorum da zaten. İleride de yani yerini saymayacağım. Yani sürekli farklı bir mesleki yönden, kişisel yönden gelişmeyi çok çok düşünüyorum, hedefliyorum. Bu yönden belki de mesela farklı yönlerden böyle insan zenginleşince çocuklara da eğitim verirken bence sorun yaşamaz diye düşünüyorum.
Peki ileride öğrencilerin olduğu zaman öğrencilerine Türkiye'yi nasıl anlatırsın?
Hele de ben İstanbul'u çok seviyorum. Yani bir İstanbul aşığıyım ben. Bugün buraya hiç gelmemiştim ben buralara. Burayı gördüm, bir kez daha İstanbul'a aşık oldum. Orası kesin. Ben en çok İstanbul reklam edeceğim. <laughs> İşte İstanbul şöyledir, böyledir. İnsanlara anlatmayacağım. Yer olarak çok güzel bir yer. Mekan, her şey, doğası. Ama çok insan olunca tabii ister istemez kötü şeyler de oluyor. Hani kalabalık işte. Neyse onlardan bahsetmeyeceğim. <laughs> Trafik, evet. Ama reklam olarak İstanbul bir numara.
Peki bir ülkenin bir dil öğrenmek, ülkenin de kültürünü öğretir mi sence? Sen Türkçe dilini Kırgızistan'dayken öğrendin. Türkiye'yi biliyor muydun?
Türkiye'yi biliyordum. Şöyle diyeyim, ben liseyi yeni kazandım. Yani liseyi yeni geçtim Türk Lisesi'ne. Bir yıl hazırlık dönemi sadece Türkçe öğrendim. Bir yıl sonra da bize böyle bir haber geldi. Türkçe olimpiyatları varmış diye. Oraya katılmak isteyen gelebilir. İşte sınavların geçmesi lazım. İlk önce işte küçük kendi lisemizden işte sınavlara gireceğiz. Sonra işte bir şehrin sınavına gireceğiz. Sonra da işte buraya geleceğiz. O sınava ben gerçekten kafamı koydum. Dedim ki bu sınava katılacağım. Buraya kazanmam lazım. Ve Allah nasip etti. Türkçeyi bir yıl öğrenmeme rağmen buraya geldim. <laughs> Türkçe olimpiyatlarına katıldım, birinci oldum. <laughs> Evet.
Birinci oldun. Aa, bunu röportajın başında söylemedin. Şarkı mı söyledin?
Hayır, şiir okudum.
Şiir okudun.
Evet, şiir okudum, birinci oldum.
Peki Türkçe Olimpiyatlarının 10. yılını gerçekleştirdik bu yıl. Kaçıncı yılında katıldın?
Bundan 5 yıl önce 5. olimpiyatlara katıldım. Bu sene 10. dedi, böyle ürperdim yani böyle tüylerim diken diken oldu.
Bu yılki aslında çok ihtişamlı oldu. Geçtiğimiz yılı ya da ondan öncekine baktığımız zaman bile her yıl üzerine katarak devam etmekte. Ve bu organizasyonun temel taşlarından birisi olmak bence senin için çok gurur vericidir diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Daha fazla bence kameraya doğru değil de şöyle manzaraya doğru dönmemiz lazım. <laughs> Ailene, sevdiklerine bir mesajın varsa alabiliriz.
Ha, Kırgızca mı söyleyeyim?
Hangi dilde istersen.
Tamam, Kırgızca. Ата, энем, силерди аябай сагындым. Бир эки үч аптадан кийин силерге барам. Силерди аябай сагындым. Көрүшкөнчө.
Gurbetten Sılaya programının bu haftada sonuna geldik. Sessizliği, sakinliği, doğası ve manzarasıyla Garipçe köyündeydik. Haftaya başka bir yerde, başka bir bölümde yeni arkadaşlarımızla görüşmek üzere. Hoşça kalın.